Merhaba gözlemciler. Başlıktan da anlaşıldığı üzere bu videonun konusu rüya. Rüyalar günlük hayatımızı etkilemiyor diye düşünmeyin. Bilinçaltınız aktif olarak sizlere mesaj veriyor olabilir. Beynimiz. Ah şu şüpheci beynimiz. Hemen merakımızı giderelim. Çünkü beynimiz soru sormaya başladı bile. Alt tarafı rüya işte, ne mesajı diye soru soran sana sesleniyorum. Rüyalar günlük deneyimlerinizle şekillenir. Örneğin gergin birisinin kabus görmesi hiç de anormal değildir. Bilimsel yaklaşırsak stresten uzaklaşmanızı tavsiye edebilirim. Paranormal düşünürsek sizlere de çok da farklı bir şey söylemeyeceğim. Ancak dinamik olarak biraz daha değişecek. Mesela enerjinizi düşüren kişilerden uzaklaşmanızı tavsiye edeceğim. Kendi içinize dönmenizi ve rüyalarınızı kontrol altına almanızı da tavsiye edebilirim. Bu nasıl olacak diyorsan acele etme. Cevabı videoda bulacaksın. Mesela bu fenomene lucid rüya deniliyor. Lucid rüyalar kişinin rüya görürken bilinçli olmasıyla oluşurlar. Bu alanda ilerlemek istiyorsanız benimle iletişime geçerek yardım alabilirsiniz. Şunu belirtmekte fayda var. Eğer abartırsanız gerçeklik algınızı yitirebilirsiniz. Bu da beraberinde sizlere çok sorun oluşturacaktır. Tehlikeleri vardır ama çarpı 2 bir o kadar da faydası. Örneğin zamanı kısıtlı birisiyseniz gezmeye rüyalarınızda vakit ayırabilirsiniz. Oldukça tatmin edici deneyimler yaşayabilirsiniz. Tabi bu rüyanızı kontrol altına aldığınız seviyelerde olmaktadır. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Rüyalarınızı kontrol altına aldığınızda bir daha asla kabus görmemeyi sağlayabilirsiniz. Rüyada istediğiniz her şeyi deneyimleyebilirsiniz. Öyle güzel bir aktivite ki uykunuzun REM dönemini daha doyasıya yaşadığınız için daha dinç, daha dinlenmiş olarak uyanırsınız. Rüyaları daha sık kafanızda canlandırmanız size bu alanda yardımcı olacaktır. Bir de görülen rüyaları yorumlayarak günlük hayatınızın konforunu arttırabilirsiniz. Çok uzmanlık istemeden profesyonel gibi rüyalarınızı yorumlayabilirsiniz. Önemli olan rüyanızın berrak bir şekilde hatırlanmasıdır. Bundan da bahsedeceğim ancak başka bir video konusu bu arkadaşlar. Şimdi lucid rüyayı öğrendik, zararlarından bahsettik ve sağlayabileceğimiz fayda potansiyelini birkaç örnekle anlattık. Sen de bu fenomeni deneyimlemek istiyorsan benimle açıklamadaki bilgilerden iletişime geç. Sevgiyle kal.